Evet sevgili dostlarımız, Ardahan'da Posof'tayız değerli dostlarımız. Burası Işık Ayakkabı Dünyası değerli dostlar. Bugün sizlere Işık Ayakkabısını tanıtacağız değerli dostlarımız. Kalitenin ve de ucuzluğun adresi diyoruz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Mustafa Işık'ın bu güzel ayakkabı dünyasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Burası Alparslan Caddesi No yirmi dört Posof'ta değerli dostlarımız. Ben sizlere aynı zamanda telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz beş yirmi dört elli ikiden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Işık Ayakkabı Dünyası kaliteli ve de ucuzluğun adresi diyoruz. Posof'ta böylesine güzel çeşidi olan ayakkabı dünyasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Mustafa Işık kardeşimizi en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Posof'tayız. Işık Ayakkabı Dünyası'nı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Ayakkabı çeşitleri Posof'ta inanılmaz derecede kalitesiyle ve de uygun ayakkabı çeşidiyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Işık Ayakkabı Dünyası kalitenin ve de ucuzluğun adresi diyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burada her türlü ayakkabı çeşidini bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşimiz Mustafa Işık'ın bu güzel mekanlı ve de bu güzel oğlunuz bu. Hey maşallah. İsmi nedir? Alp Işık. Alp, ne haber Alp? Nasılsın?
Teşekkürler amcası.
<laughs> Eyvallah. Evet Mustafa kardeşimiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun. Keyifler nasıl?
Çok şükür iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun. Allah razı olsun. Evet, önce bir mekanı çekelim.
Olur olur.
Ondan sonra sizlerle de ne yapalım?
Reklama ihtiyacımız var.
Sohbet edelim.
Olur olur.
Eyvallah. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz burada çorap çeşidini, envai çeşit çorap çeşidi, hem bay hem de bayan ve çocuk çorap çeşitlerini görüyorsunuz. Ve de değerli dostlarımız burada aynı zamanda çocuk ayakkabılarını görüyorsunuz değerli dostlarımız. Ve de burada aynı zamanda gördüğünüz gibi bu güzel çocuk ayakkabılarını sizlere tanıtıyoruz. Burası çocuk reyonu değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi hem kışlık hem de yazlık, mevsimlik çocuk ayakkabılarını buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Envai çeşit hem spor hem klasik her türlü çocuk ayakkabılarını buradan temin edebilirsin değerli dostlarımız. Ayrıyeten de garson ayakkabıları da burada mevcut değerli dostlarımız. Yine okula giden çocuklarımız için spor ayakkabılarımız ve de klasik ayakkabılarını da buradan görüyorsunuz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi çok güzel çeşitleri olan Mustafa Işık kardeşimizin bu güzel ayakkabı dünyasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Yine değerli dostlarımız merdane erkek aynı zamanda ayakkabılarını sizlere tanıtıyoruz ve de bayan ayakkabılarını, zenne bayan ayakkabılarını da sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz envai çeşit bu güzelliği sizlere Posof'ta en güzelini, en şahanesini en güzel bir şekilde Mustafa kardeşimiz sizlerin hizmetine sunmuşlar. Yine bayan terliklerini görüyorsunuz. Envai çeşit burada bayan terlikleri var aynı zamanda değerli dostlarımız. Şimdi merdane ayakkabılarını, erkek ayakkabılarını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Burası klasik aynı zamanda değerli dostlarımız. Klasik ayakkabılarını görüyorsunuz. Muhteşem bu güzelliği sizler için sunmuşlar ve de sizlere en güzel hizmeti sunuyorlar değerli dostlarımız. Ben de Posof'a tabii ki çok değerli, çok kıymetli sevgili oğluma ziyarete geldim. Bu güzel oğlumuza ziyarete geldik aynı zamanda. Şöyle geçelim. Biraz güneş alıyor. Evet, oğlumuz Ali Ercan GÖNÜLTAŞ. Bizim biricik oğlumuz ve de devamlı gelip buradan alışveriş yapan Mustafa Işık abisiyle beraberler şu anda. Değerli dostlarımız görüyorsunuz böylesine güzel. Aynı zamanda oğlumuz tabii ki burada e, piyade bölüğünde aynı zamanda kendisi sıhhiyedir burada. İnşallah Şafak ne diyoruz? elli iki. Değil mi Ali? elli iki. Hadi bakalım. Yedin be, bitirdin. Askerlik sana helal olsun diyoruz. Askerlik sana nedir ki? Aslan oğlum benim. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasınız. Evet değerli dostlarımız yine burada tabii ki e, erkek spor ayakkabılarında sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz. Değerli dostlarımız görüyorsunuz burada da her türlü çeşidi bulabilirsiniz. Aynı zamanda değerli dostlarımız şimdi Ali geliyor. Ali bizi çekiyor. Biz de Mustafa Bey'le beraber röportaj yapalım bakalım. Evet. Gel.
Evet sevgili dostlarımız, ben Ercan GÖNÜLTAŞ. Tempo Televizyon'un yapımcısı ve de sunucusuyum ben. Değerli dostlarımız, Posof'tayız. Posof'ta e, Işık Ayakkabı'nın sahibi Mustafa kardeşimle beraberiz. Değerli dostlarımız, gerçekten burada aynı zamanda ayakkabı çeşidi olarak en güzel hizmeti sizlere sunuyorlar. Ve de tabi burada çorap çeşitleri de var. Bayan terlikleri var, bayan ayakkabıları var. Yine erkek e, spor ayakkabıları var ve de klasik ayakkabıları var, botları var, hepsi var. Var da var, insanlık da var, efendilik de var, esnaflık da var, değil mi değerli dostumuz?
Teşekkür ederiz.
Evet, geldik burada aynı zamanda sizlerle tanıştık.
İnşallah çok şükür elhamdülillah.
E, kaç seneden beri bu işi yapıyorsunuz?
Ee, yaklaşık on iki senedir ben bu işi yapıyorum.
on iki senedir buradasınız.
Evet, Posof'ta.
Çok güzel, sizleri tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bir reklama ihtiyacımız vardı. Siz de bunu e, yaptınız.
Cansınız.
Çok sağ olun, var olun.
Ne demek, ne demek değerli dostumuz.
Eyvallah.
Ee, Mustafa kardeşim, ben sizlere ticaret hayatında başarılar diliyorum ve de e, Işık Ayakkabı olarak e, sizleri aynı zamanda kutluyoruz. Böylesine güzel hizmeti sunuyorsunuz. Bu güzel hizmeti Posof halkına veriyorsunuz. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyoruz. En son ne diyoruz? Sevgiyle kalalım, hoşça kalalım.
Hoşça kalın, dostça kalın, ışık ayakkabıyla kalın diyorum.
Helal olsun sana be.
Evet, sağ olun, var olun.
Öğretmiş gibi oldu valla. Helal olsun. Evet değerli dostlarım, sevgiyle kalalım, hoşça kalalım. En son nerede kalalım? Işık Ayakkabı Dünyası'nda Mustafa Işık'ta kalalım değerli dostlarımız.
El salla oğlum, el salla.